Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure oynuyoruz. Oyunda Backrooms varmış ama ben inanmadım. Deneyeceğiz. Çok zor yapılıyor ama. İlk önce burada doğdum. Çocuklar, çocukluğumu ya. Şurada ya of yapamadım. Şurada istediğiniz kadar alın. Dört tane yeter. Daha da fazla alın. Ya da iki tane de yeter ama yedek olsun diye dört tane alın. Şuraya çıkalım. Hadi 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 hadi. Hadi. Koş. Bir de yeterli. İki de. Üçe tam gerek yok. Hadi. Aha, bir yere girdik. Ee, e, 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 ne? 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 Ço çocuk, çocuk, çocuk ne? Ha, az önce bu ne? Gerçek Backrooms. Aa, hani çocuk oyunuydu? Çocuk oyunu diye kandırmışlar. Bir de saati bile doğru gösteriyor. Saat de geç olmuş lan. <laughs> Ben niye yapmadım? Is. He is. Aa.